Selam dostlarım. Bugün sizlere Demon Slayer animesindeki Rengoku hakkında bilinmeyenleri sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven hearts beat.
Rengoku serinin ana destekleyici karakterlerinden birisidir. Özellikle son Demon Slayer filminde kendisi boy göstermiştir. Alev Haşirası olan Rengoku animenin 21. bölümünde ve manganın 44. bölümünde ilk çıkışını yapmıştır. Karakterimiz 20 yaşındadır ve doğum günü 10 Mayıs'tır. Bu da onu boğa burcu yapıyor. Görünüm açısından karakterimiz aşırı tank bir karakterdir ve boyu 1.70 civarlarındadır ve 72 kilodur. Kendisi aşırı bir biçimde atletik bir vücuda da sahiptir. Saçları uzun sarı renktedir ve kırmızı çizgilerle yüzünün her iki tarafını çevreleyen omuz boyu kıyafetler giymektedir. Gözleri sadece son derece yoğun renk tonlarına sahiptir ve bu da onu birazcık agresif gösteriyor. Ayrıca kaşları da aşırı kalındır. Kıyafet açısından karakterimiz normal iblis avcısı üniformasını giymektedir ve ceket, beyaz kemer ve haka pantolonunu giymektedir. Üniformasının normal versiyonunda ise kıyafeti daha soluk renklidir ve bu da onu daha farklı kılmaktadır. Rengoku'nun babası da bu kıyafetlerle alev haşırası olduğu zaman giymişti kendisi. Rengoku şüphesiz büyük bir karaktere sahip ve kalabalığın içinde gerçekten de göze çarpan, çok neşeli, coşkulu ve elbette zirvedeki en yüksek kişiliğe sahiptir. Karakterimiz gerçekten de yüreğiyle hareket eden bir adamdır ve bu da kendisini güç bakımından 3. sırada yer almasıyla sonuçlanmıştır. Karakterimiz ayrıca aşırı disiplinli bir özelliği de bulunmaktadır. O, şerefli bir kılıç ustasıdır ve ahlakına sadık bir adamdır. Bu da ahlak ilkelerinin genç Rengoku'ya ölümcül bir şekilde hasta olan annesi tarafından delice aşılanmıştır. Kalan az bir süreyle Rengoku, yeteneği ile de kendisini bir üst seviyeye taşımayı başarmıştır. Ona güçlü doğanların zayıfları koruma görevi olduğu söylenmiştir ve Rengoku bunu hayatı pahasına hayat felsefesi haline getirmiştir. Rengoku annesini kaybettiği sırada ailesine büyük bir yük getirmişti. Kyojuro'nun babası hem kendisini hem de küçük kardeşi Senjuro'dan son derece uzaklaşmıştı ve babaları bir zamanlar tutkulu bir adamken daha sonrasında umursamaz bir şekilde ailesinden uzaklaşmıştır. Sık sık sarhoş olduğunda animede gösteriyor. Bu babasından son tutkusunu miras alan Rengoku'yu durdurmamıştır tabii ki de. Dürtüsünü ve kararlılığı engellenemez bir kişiliğe bürünmeyi başarmıştır kendisi. Karakterimizin Japon seslendirme sanatçısının ismi Satoshi'dir. Seslendirme sanatçımız daha önce Overlord'daki Ainz'i, Naruto'daki Pisi'yi, Haikyuu'daki Daichi'yi, Log Horizon'daki Isaki ve daha fazlasını seslendirmiştir. Karakterimizin İngiliz seslendirme sanatçısının ismi ise Mark'tır. Bu seslendirme sanatçımız daha öncesinde ise ReZero'daki Gezi, Shield Hero'daki Van'ı, Kuroko no Basket'teki Yamazaki'yi, Promised Land'daki Sea Slow'u ve daha fazlasını seslendirmiştir. Rengoku çok güçlü bir kılıç ustasıdır çünkü Hashiralardan birisi olarak daha önce sizlere kısaca bahsetmiştim. Aşırı yetenekli ve doğal yeteneklerle doğmuştu kendisi. Bunu söylememin sebebini ise kendisi yeteneklerini ailesinden almaktadır ancak kendisini kendi kendine yetiştirmiştir. Hiçbir şekilde babası ona öğüt vermemiştir. Babası da zaten sürekli olarak kendisini animede aşağılıyor ve kötü davranıyor. İzleyen arkadaşlar da bunun farkındadır diye düşünüyorum. Karakterimize 3 Akaza saldırdığı sırada onu iblise çevirmeye çalışmışlardı ancak karakterimiz sınırlarını aşıp onları alt etmeyi başarmıştı. Karakterimizi daha da şaşırtıcı kılan şey ise hemen hemen bunlarını kendisinin tek başına öğrenip kendisinin başarmasıdır. Babası karısının ölümünden sonra onu eğitmekten vazgeçmiştir ve sadece 3 ciltlik Rengoku'nun kendisine Hashirama seviyesine kadar eğittiği alev nefes tekniği üzerine talim yapmıştır. Karakterimiz sadece fiziksel özellikleriyle değil, zihinsel özellikleriyle de ön plana çıkmıştır. Savaş bilgisiyle tekniklerinde ustalaşan büyük bir taktiksel zihne de sahiptir. Bir şeytanı Tanjiro'dan çok daha hızlı ve daha doğru bir şekilde tespit eden inanılmaz derecede bilenmiş duyguları da vardı. Karakterimiz iblis avcıları arasında en güçlü ve yetenekli kılıç ustasıydı. Bıçağı standart bir Nichire katanasıydı ve kılıcında kırmızımsı turuncu alevler ve üzerine kazınmış şeytanları yok edecek kelimeler bulunuyordu. Kılıcın kılıfı ise alev şekline benzemektedir. Son olarak karakterle ilgili düşüncelerimi söyleyecek olursam da karakter bu kadar kötü bir geçmişe rağmen kendisini geliştirmeyi başarmış ve Hashira seviyesini yükselmeyi başarmış. Zaten Hashira seviyesi aşırı yüksek bir seviye ve sadece bunu 3 ciltlik kitapla başarabilmek de ayrı bir sabır ve irade gerektiriyor. O yüzden karaktere karşı saygım bulunuyor. Aşırı miktarda yani. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak istiyorsanız eğer videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.